Nelere dikkat edilmeli kentsel dönüşüm sürecinde?
Kentsel dönüşüm sürecinde yapılacak olan kira yardımlarının miktarları, başlangıç ve sonlanma zamanları da ayrıca belirtilmeli ve buna yönelik önlemler alınmalıdır.
İnşaat maliyetleri ve konut başına ödenecek bedellerle ilgili sonradan ilave ücret ödememek için nasıl bir sözleşme yapılmalı? Haberler.com'dan herkese sevgiler. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğumuz Avukat Burak Evci olacak. Konu başlığımızsa kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümle ilgili merak edilen çok soru var. Hepsini Burak Bey'e yönelteceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. İlk olarak şu soruyla başlayalım dilerseniz. Kentsel dönüşüm, evet çok bahsediyoruz ve konuşuyoruz ve gündemimizde. Ama nelere dikkat edilmeli kentsel dönüşüm sürecinde?
Şimdi kentsel dönüşüm sürecinde ilk öncelikle dikkat edilmesi gereken husus, kat maliklerinin risk analizlerini yaptırmadan önce belediyelerden binalarının imar durumlarını kontrol etmeleri gerekmektedir. Birinci ve en önemli husus budur. Bu yapıldıktan sonra kentsel dönüşüm yapacak firmalarla anlaşma yapmadan önce bu firmaların daha önce kentsel dönüşüm süreçlerini yönetip yönetmedikleri, eğer yönettilerse ne kadar başarılı olduklarıyla alakalı konuları araştırmalıdırlar. Akabinde kentsel dönüşüm sözleşmesi yapılmadan önce uzman eller yardımıyla kapsamlı bir sözleşme hazırlanarak noter marifetiyle bu sözleşmelerin imzalanması suretiyle kentsel dönüşüm sürecini başlatabileceklerdir. Yapılacak olan sözleşmelerde bütün teknik şartlara değinilmeli, tek tek ayrıntılı bir şekilde izahatının yapılması gerekmektedir. Ayrıca kentsel dönüşüm sürecinde yapılacak olan kira yardımlarının miktarları, başlangıç ve sonlanma zamanları da ayrıca belirtilmeli ve buna yönelik önlemler alınmalıdır. Ayrıca sözleşmelerde haklı sebeple fesih halleri, eğer hisse devirleri yapılacaksa bunların hangi tarihlerde yapılacağı açık açık yazılmış olmalıdır. Teknik şartnamelerde ayrıca binada kullanılacak olan bütün malzemelerin, yapı elemanlarının tek tek ayrıntılı olarak marka marka belirtilmiş olması gerekmektedir.
Müteahhitlerin de bazı talepleri var. Maliyetler arttı, ödeyeceğiniz fiyatlar yükseldi diyerek ek ödeme talep ediyorlar. Peki bunun önüne nasıl geçilebilir ya da neler yapılabilir?
Sözleşmeler yapıldığı tarihten daha sonra uyarlamalara konu olabilmektedir. Yani sözleşmelerin uyarlanmasıyla alakalı talepler taraflardan gelebilmektedir.
Fakat döviz artışı, ekonomik kriz gibi sebepler sözleşmelerin uyarlanması için tek başına yeterli değildir. Dövizde yaşanan artış ve dalgalanmalar Yargıtay tarafından öngörülebilir olarak nitelendirilmemekte ve davalar açılması için tek başına yeterli olmamaktadır. Müteahhitlerin sözleşmenin uyarlanması için bir dava açacakları zaman yaşanan değişimlerin kendilerine olan etkilerini madde madde ve ayrıntılı bir şekilde izah ederek dilekçelerinde yer vermeleri gerekmektedir. Aksi takdirde diğer hususlar müteahhitlerin kat maliklerinden ek bedeller istemeleri için yeterli olmayacaktır. Hatta aylar, yıllar önce yapılmış olan bir binanın daha sonraki döviz artışları esas alınarak ve delil olarak gösterilerek bedel artırımına gidilmesi de dürüstlük kuralına aykırı olacaktır. Kat maliklerinin böyle bir durumla karşılaştıkları halde yapmaları gereken hazırlamış oldukları bir ihtarnameyi noter kanalıyla müteahhitlere göndererek bağımsız bölümün anahtarlarını teslimini istemek olacaktır.
İnşaat maliyetleri ve konut başına ödenecek bedellerle ilgili sonradan ilave ücret ödememek için nasıl bir sözleşme yapılmalı?
Burada kentsel dönüşümle alakalı yapılacak olan sözleşmelerin önemi bir kez daha göz önüne serilmektedir. Böyle bir durum söz konusu olduğunda yine sözleşmeye taraflar bakarak hareket edeceklerdir. Müteahhitler kentsel dönüşüme başlamadan önce maliyetleri ve kar analizlerini iyi bir şekilde tetkik etmeleri gerekmektedir. Aksi takdirde bu tarz inşaatın giderlerini ve maliyetini karşılayamama gibi durumlarla karşı karşıya kalabilmektedirler. Bu gibi durumların önüne geçilebilmesi için sözleşmede bu hususlar açık bir şekilde yazılmalı ve kalem kalem bütün gider kalemleri de belirtilmelidir. Ve müteahhitler yine önlerine çıkabilecek olan riskleri iyi analiz ederek bu tarz sıkıntıların önüne geçmelidirler. Sözleşmelerin açık bir şekilde yazılması arsa malikleriyle müteahhit arasında ileride ortaya çıkabilecek olan hukuksal problemlerin önüne geçilmesinde hayati önem arz etmektedir. Burada da dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de şudur. Yapıların her türlü hukuki ayıptan azade, ayıpsız bir şekilde ve anahtar teslim olacak şekilde teslim edilmesi hususları da sözleşmede imza altına alınmış olmalı. Yine arsa maliklerinin inşaatın devamı için satmayı vaat ettikleri hisselerle alakalı zamanların açık bir şekilde belirlenmiş olması gerekmektedir.
Müteahhitlerle alakalı ise uyulması gereken yasal kurallar, iş güvenliği kuralları açık bir şekilde belirtilerek sözleşmelerin imzalanmış olması gerekmektedir.
Kamu otoritesinin kentsel dönüşüme doğrudan müdahale etmesi ve fiyat sabitlemesi mümkün olabilir mi?
Kamu otoritesinin kentsel dönüşüme doğrudan müdahale etmesi mümkün hale getirilmelidir. Zira kar amacı gütmeyen kurum ve kuruluşlar desteklenmeli ve kentsel dönüşümde daha aktif rol almaları sağlanmalıdır.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Kentsel dönüşüme girecek olan binalarda imar durumlarının risk analizi yapılmadan kontrol edilmesini, kentsel dönüşümle alakalı olarak anlaşılmış olan firmaların daha önce bu konuda tecrübeli olup olmadığına bakılmalı, projelerini bitirip teslim edip etmedikleri gözetilmeli ve kontrol edilmeli. Akabinde de bu firmalarla anlaşılmalıdır. Kentsel dönüşümle alakalı olarak özellikle yapılacak olan sözleşmelerin uzman eller yardımıyla hazırlanması çok önemlidir. Ve sözleşmelerde de kalem kalem bütün giderlerin, hukuki hakların, karşılıklı sorumlulukların yer alması gerektiğini tekrardan hatırlatıyoruz. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.